Selam millet, ben Ataberk. Bu videomda Mutant Wither yani Wither Storm'u öldüreceğiz. Öncelikle Mutant Wither nedir? Yani Wither Storm diyeyim ben buna. Modun adı çünkü Wither Storm. Normal Wither'ınızı çok daha güçlü kocaman bir yaratığa çeviriyor. Bu da yine bir boss oluyor. Hemen şöyle elimizdeki malzemelerle onu yaratalım bakalım. O zaman ben yapıştırma olan beğenmeyi unutmayın mesajıma bir başlayayım. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Hemen modumuza geçelim bakalım. Öncelikle <laughs> eşyalarımı göstermek istiyorum. Hayvani eşyalarım var şu anda. Full Pro 4 deniyordu sanırım. En son Faction oynadığım zaman bunlara Pro 4 deniyordu. Setim tamamen koruma 4. Sonra kırılmazlığı mırılmazlığı var. Umarım yanlış hatırlamıyorumdur yine. Kırılmazlık zırhlara basılıyordu. Ya basılıyor da işe yarıyordu. Şöyle bir başlığım keskinlik 5, kırılmazlık 3'te 1 kılıcım var. Yayımda sonsuzluk falan filan bunları gördüğünüz gibi. Şimdi hemen şurada bir koyalım. Şurada boş bir yerde şöyle koyalım bakalım Wither'ımızı. Bu arada Türkçe dil Minecraft PE uygulamasını yardımda bulunmak isteyen arkadaşlarımız açıklamadaki linkleri okuyabilir. Yardımda bulunmak isteyenler derken eksik çevirileri tamamlamak isteyenler falan. Sen ne ayak abi ya? Abi günah ya. Ulan o kadar ayarladım ben burayı. Lan git. İlla sen istiyorsun dayak. Gel bakayım. Sen kim lan? Kimsin oğlum sen? Yalnız bu böyle ölmüyor ya. Cidden bu iskeletler nedense ölmüyor böyle. Hayvani bir şekilde güçlendirmişler bunları. Gel ha. Kılıçla direkt ölüyorlar ama. Şimdi ben şuradan atlayarak bir akrobastik bir şekilde onu tamamlayacağım bakalım. Hop. Yapamadım. Acaba o kolu böyle olsa sorun olur mu ki? Dur şöyle şunun üstüne çıkalım abi. Tamam. Tamam, bu şekilde yaptık. Burada gördüğünüz gibi kocaman büyük ve cool bir şey oluşuyor. Açıklamadaki linkten de bu arada modu indirebilirsiniz. Evet, yaratılıyor ve tamam. Hazır şu anda bize... Evet ben bir şey yemeyi unuttum. Hayır hayır, dur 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 dur. Tamam. Tamam şimdi gel bakayım. Gel, öyle şekil şukul yapıyordun bana az önce. Gel bakayım. Az önce bir deneme daha yaptım fakat onda başarısız oldum. Umarım bunda başarılı olurum. Çünkü onda böyle kırılmazlığım yoktu. Ve setim hızlı bir şekilde kırıldı. Tüy düşüşüm de yoktu ve çok fazla düşerken çok fazla hasar alıyordum. Abi şu Wither efekti mi? Wither neydi? Anam dur şunu bir yiyelim. Elmamızı yiyelim. O efekti alınca böyle siyah oluyor ya canımız. Kaç canımız var görünmüyor. Çok sinir bozucu bir şey. Sen de beni oradan buraya uçurmasan aslında çok güzel olacak biliyor musun? Yine vuruyoruz aslında ha. Yayımız güçlü Allah'tan. Bir sürü yay aldım bu arada. Önceki videoda yay bitmişti çünkü. Oh bak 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 bak. Bayağı vurduk bize bakmazken. Bak şu an neymiş bunun adı? Solmaymış. Bunun eskiden adı daha farklı diye hatırlıyorum ben. Solmaymış diyorum çünkü çevirinin... Anam ne oluyor ha? Çevirinin %60'ını bilgisayar versiyonundan portladım. Geriye %60 değil %70-80 falan. Geriye 0.16'da gelen... Abi oha! Öleceğim. Hah tamam. Geriye 0.16'da gelen yeni stringler falan var. Bu arada Pocket Edition'da da itemların çoğu şey olmuştu. Yarısı çevrilmişti. İşte portlarken onları şey yapmışlar. Nasıl diyeyim, isimlerini falan değiştirmişler. O yüzden de portlu yani 0 pardon bilgisayar versiyonundan aldığım stringlerle tam olarak uymadı. Neyse fazla ayrıntıya girmeyeceğim.
Abi çok vuruyor, benim canım çok azaldı yalnız. Niye bu kadar azalıyor canım? Az önce bu kadar azalmıyordu. Item falan mı giymedim ben? Of, yarısına gelmiş. Abo. Ben bunu hemen öldürmeliyim. Hemen öldürmeliyim diyorum, ne yapıyorum? Ben bunu aşağı çekersem çok avantajlı olacağım, biliyor musunuz? O yüzden şöyle bir aşağı inelim. Gel gel gel. En aşağı inebildiğim kadar aşağı inemiyorum bile. Oha. Şuradan deliğe girdim mi çok şirin. Daha aşağı ineceğim diyorum, adam yukarı çekiyor beni. Heh, tamam. Abi bayağı vuruyor yalnız bu ha. Onu görebilir miyim buradan? Evet, suya geldim, olamaz. Sudan nefret ediyorum. Delikten falan görünmüyor. Bir şekilde o aşağı iner mi acaba? Abi zırhlarım çok azaldı yine ya. Ben alırım diye düşünmüştüm bu sefer. Şuradan aha görüyorum onu. Şöyle bir sallasam. Aha! Delik açıldı da o bana vuracak. O Tonguç Akademi. <laughs> Gel bakalım. Bunda bildirimler görünüyor muydu ya tablette? Allah Allah. Ben daha önce hiç bildirim göründüğünü hatırlamıyorum tablette videoda. Oğlum nereye düştüm ben? Oğlum bu bayağı sıkıntılı yalnız ya. Hiçbir şey göremiyorum şu an. Ana bayağı. Ha dur, şurada ışık var. Bayağı mağaranın derinlerine düştük şu an. Hala damage yiyorum bir de burada. Ayıp ya. Oğlum yavaş bir hayvani şekilde vuruyor. Heh. Ben yüzeye mi çıktım, ne oldu? İyice yüksekte hissediyorum ya da bu yaklaştı bana. Ve şu an daha uzak. Ya ben buna vuramıyorum bile ya. 2 saattir damage bile vuramadım. Keşke mağaranın altına girmeseydim. Baktım canım az, belki işe yarar dedim. Mağaranın altına girdim mal gibi ve şu an hiçbir şey yapamıyorum. O yüzden üstüne çıkacağım mağaranın. Game mode 1. Tamam, şimdi şöyle bir yukarı çıkalım bakalım. Ulan obruk oluşturmuş adama, ben buraya düşersem yine sıkıntı olur benim için baya. Şöyle game mode lan yazamıyorum. Game mode 0, tamam. Şöyle oyunumuza dönelim. Aman bir can yenileyelim şöyle. Yavaş vur abi, o nasıl damage ya? Mod da acımamış, güç vermiş buna, hayvan bir şey, hayvan gibi. Neredesin oğlum sen? Neredesin oğlum, öyle oraya buraya saklanmakla olmuyor. Hadi seri seri, çok seri. Ta nerelere uçuruyor, neyse vuruyoruz. Aha deliğe girdim yine, olamaz. Az sonra power up alacak. Canı %50'nin altına düştüğü için. Aha aldı. O çok havalı değil mi ya? Acayip havalı. Üstünde inek var. Bak bak bak, yaklaşıyor, havalara bak. İnek gider misin yanımdan? Abi yine suya düştüm. Sudan nefret ediyorum. Çekil. Bir vur da sudan bir kurtulalım lütfen. Aha. Ya buna vuruyor muyum ben? Şu an vuramıyorum. Aa şaka gibi. Normal Wither'da böyle miydi? Neyle vuruyorum şu an? Aa yok artık. Lan gel adam akıllı yüzleşelim işte. Allah Allah, adama bak. Ben bunu öldüreceğim abi. Aha yol açtı bana. Yol açtı da oraya buraya fırlatıyor. Olmuyor böyle ya. Yavaş oğlum, ne bu ya? Çatır çutur vuruyor bir. Bırak da bir oynayalım abi. Ben öleceğim yani. Direkt öleceğim. Şuradan bir fırlat da Allah'ın seversen şuradan bir kurtulayım ya. Aha dibime girdi.
Abi dibime giriyorsun da sonra bir uzaklaşıyorsun, yok oluyorsun. Hiçbir anlamı yok bunun. Aha şuradan kaçamıyorum da. Vallahi yaklaşınca bir anda çatır çutur vuruyor. Böyle şey mi olur lan? Böyle iş mi olur? Bu nasıl boss? Abartmış, bayağı güç basmış. Oh! Set 0 çekti ortalığı. <laughs> Heh dur. Ben buna sanırım okla işlemiyor artık. Evet, okla işlemiyor. İşliyor mu lan acaba? Göremiyorum bak bir yandan. İşlemiyor cidden. Aa vallahi işte. Aha dibime girdi. Gel lan buraya. Baba baba nasıl kaçıyor? Bak bak bak, şaka yaptım, şaka şaka. Şaka. Oğlum nasıl bir damage bu? Ben zırhlarım kırılmadı daha ama kırılacak ve bir anda öleceğim ben. Ya neredesin oğlum sen ya? Oraya buraya kaçıyorsun. Oha benim kendi seviyesine çıkardı. Aha gel. Ya oha bayağı range'im varmış lan yalnız benim. Aha öldüm. Yok artık. Abi çüş be. Dur ben ışınlandığım yeri hatırlıyorum. Allah'tan böyle saçma sapan bir yere ışınlanmıştım. AndrOyUN. Tamam. 6 6 6 6 66 6 6 6 6 6. Yanlış yerlere çekmeyelim. Aklımda kalsın diye böyle bir şey yapmıştım. Fakat oldukça farklı. Aa bayağı farklı farklı bir yere gittim ben. Under. Dur lan neler yazıyorum, ne oluyor? Under. Tamam. Git. Heh, tamam geldik de dur. Dur sakin. Sakin. Game mode 1. Gel lan buraya. Sen kim köpeksin oğlum? Gel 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 gel. Neredesin ulan sen? Bak bak bak, power up almış bir de. Parlıyor havalı havalı. Oğlum fena havalı yalnız bu ya. Şuna bakar mısın? Dur şimdi biz bunu acı çektire çektire öldüreceğiz. Anvil verin bana. Anvil verin bana. Dur lan nereye geldim ben? Anvil. Anvil neredeydi? Ha burada. Tamam. Bir de keskinlik falan. Kırılmazlık. Keskinlik neredeydi? Keskinlik. Keskinlik 5 tamam. Şöyle biraz uzaklaşalım. Hemen şuraya anvilimizi kuralım. Koy şunu da koy. Allah ya ne yaptım ya? Şuraya şunu, şuraya şunu, bunu da al. Tamam harika. Gel bakayım gel gel. Seni bir tokatlayalım. Ben bunu okla öldüğünü bilsem, okla ölmediğini bilsem. Abi çok havalı ya. Şuna bak. Yapmış adam ha bayağı. Aa kafası kayboldu. Arkaya döndü kafası. Gel bakayım gel gel gel. Ana vurulmuyor buna. Aa! Bunun hitbox'ı farklı olduğu için böyle sanırım. Dur bir deneyelim bakalım. Modun yapımcısı saçma bir hata yapmış. Hitbox'ı bunun biraz farklı olmuş. Bak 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 şimdi işleyecek. İşlemeyecek mi? Evet sorun tamam bendeymiş. Ya bende değil de bayağı şeydenmiş. Okla vurulmadığı içinmiş. Şunu bir şöyle bir öldürelim de ölünce nasıl bir şey oluyor onu bir görelim. Geber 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 geber. 2 saattir deşiyorsun bizi, oradan buraya hoplatıyorsun. Yeter lan, insaf az insaf. Son vuruş yapıyor muyuz? Dur. Aha koyun moyun öldürüyor bir de. Bak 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 bak. Gel bakayım ya, içinden geçiyor bir şeyler oluyor, bu ok yemiyor ya. Oh öldü. Allah'ım önden bakmak istiyorum, çok havalı. Woo.
Nasıl titriyor, nasıl titriyor, geber, çıldır, patla. Bu muydu? Ya bu muydu böyle? Ne bileyim yani, daha havalı bir şey beklerdim. Burada Nether yıldızının biraz daha farklı hali mi var? Yoksa aynısı mı? Nether yıldızı en son daha beyaz tonluydu. Sanırım yüklediğim texture pack'ten dolayı buraya bayağı bir köprü oluşturmuş. Yani şuradan bakınca köprü gibi görünüyordu. Köprü, üçüncü köprüyü buraya oluşturmuş Wither. Helal olsun. Evet, bu da böyle bir modmuş cidden. Yani sevdim. Cidden sevdim. Böyle güzel kapışma için oynanır. Böyle şey yaparsınız. 2-3 tane set dizersiniz. Cebinizde bulunur yani. Onlarla birlikte oynarsınız. Keşke ben niye bunu düşünmedim lan? Size söylüyorum da düşünmedim nedense. Çok saçma. Neyse, o zaman bu oyunu bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi günler.